Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda biz üç tane konuğum var. Tabi göstermeyeceğim. Yorumlarınıza göre yapacağım eğer. Yani yorumlarınıza göre kısaca diyeyim. Ama adlarını söyleyebileyim. <laughs> Konuşanı söyleyebilirim değil mi? Evet. Küçükten bir yere doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, yanımızda küçük bir oğlan var. Kubilay. Biz ona kumpir ya da kubiş diyoruz. Sonra yanımda ön komşum gibi Ecrin var. Yanında da Kubilay'la Gülay kardeşler. Ben de Gucurcu diyorum Gülay'a da. Ecrin'e de Ecoş diyorum. Böyle. Ben de Eşiloş diyorlar. <laughs> Ama bence kumpire mantıklı. Kral şarkı da aklıma geldi. Neyse başlayalım. İlk bölümü daha geçemedik tabii. Karakterimiz erkek. Değiştirmek istemiyorum. Mina da kız. Hadi baş... Bir gün başlar inşallah. Değil mi? Konuşabilirsiniz. Değil mi? Bir gün başlar.
Evet.
Ne başlıyor? Konuşabilirsiniz. Göstermiyorum.
Anam bu kadınmış lan.
Ben erkek sanıyordum.
Bir şey diyeceğim, bunun adı ne?
Stay teacher.
Normalde senin... Ben biliyorum.
Granny gibi korkunç mu bu?
Hayır, korkunç değil. Allah'ım. Ay.
Öğretmenden kaçıyorsun.
Hmm.
Ona şakalar yapıyorsun.
Kızım. Acaba bir şey unuttum mu? Kayıttayız. Arkadaşlar bunun için çok özür dilerim. Galiba burayı kesmek istemem. Ya da keserim ya. Bunu da keserim. Neyse bunu hiçbirini demedim sayın. Evet, görüyorsunuz yapıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ben kapının önündeyim. Bir şey çok gıcığıma gitti. Oyun başlarken bizi yakalamıyor. Ben şuralara falan gittim. Şu kapılardan geçtim. Onu takip ettim. O, o videoyu sildim arkadaşlar.
İş, eli çok kanıyor.
Aa, kanamıyor ve şişti. Tabii arkadaşlar. Arkadaşlarınız da böyle davranmayın. Biz de alışık olmuş. Babamdan kaynaklı hepsi. Şşt, babalarınız bunu izlemesin he. Allah, reklam çıkmış.
Esile hoş. Şimdi nereye gidiyorsun?
Efendim. <laughs> Biz birbirimize böyle hep hitap edebiliriz. Arkadaşlar yarım saat aynı şeyi
Ana. Vallahi bu kadın salakmış ya.
aynı şeyi iki kere göre bir sürü görebilirsiniz ve bu var ya, yarım saat böyle kalabilir. O yüzden çok özür dileriz. Değil mi? Ha, evet dedik.
Ezoş, Ezoş.
Tamam hadi bay bay. Ece, Ece bay bay. Gidiyorum.
Tamam.
Goodbye. Sen de bay bay. Ma, neydi bu kadın adı? Silek hep mi şey?
<laughs> Stay teacher. Arkadaşlar Mina bir şey seslendi. Ona baktık. Tuz atsam mı atmasam mı? Atsam mı atmasam mı? Atayım mı Ezoş?
Al.
Evet arkadaşlar, yanında bir konuk kaldı. Atıyorum. Buraya gelsin öyle atacağım. Buraya gelsin öyle atacağım arkadaşlar. Görürsünüz.
Yakalanırsın.
Bana ne? Kaç lan! Özür dilerim arkadaşlar. Aa! Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Attım attım. Yakalayamaz ki. O bir B B B B B B B B B B. Arkadaşlar her zamanki gibi ben çok konuşan bir insanım. Ya bıraksana peşimi. Sivrisinek gibi yapıştı ya.
Onu dondurabilirsin.
Mıknatıs gibi şey yaptı. Yapıştı kaldı. Ay öleceğim. Şu an öleceğim. Arkadaşlar sorry. Video izleyelim arkadaşlar. Buraya keseceğim. Şöyle. Arkadaşlar kesemedim. Sorry. Ama gerçekten kesmediğime de sevindim. Çok komik. TikTok. İzlediğim video bu site. Anam anam yıldız var. Çocuk ben şu yıldızı alırım abi. Bili Bili burada mı? Anam Bili Bili burada. Bili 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 Bili.
Dursan yakalamaya başlayacak.
Bili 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 Bili. Arkadaşlar hafiften gidiyorum sanki. Ya Bili Bili gel. Ben Bili Bili'yi getirtmenin yolunu biliyorum. Bili Bili çorbası. Anamı. Tabii tabii. Ay!
Pardon.
Bili Bili Bili. Bili Bili. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Bili Bili yapıyor. Bili Bili. Ay! Arkadaşlar çok sorry. Niye böyle bağırdığımı da bilmiyorum. Tekrar izleyelim mi? Evet izleyelim. Bili Bili'ye dalga çorbası içiremedik be. Şu elini sallayışı çok komik değil mi arkadaşlar? TikTok. Bu arada benim TikTok'um yok arkadaşlar. Ondan önce.
Aşıstayım aşım kendimi.
Ne diyor?
Ece sesleniyor ki. Aşıstayım
Tamam, Enes Batur'la ne alakası var şu an videoda?
Ece Seçkin diyorum. Ece Seçkin.
Ece Seçkin şey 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 Seçkin'le ne alakam olur?
Ece, Ece Seçkin.
Şey şey seçkin seçek seçekinle ne alakam var acaba?
Seçkin, Seçkin.
Arkadaşlar şu pastayı suratına atayım. Gel lan. E pastayı attı. Atmadım saydı. Ay arkadaşlar sonra bu bölüm böyle geçiyor ama. Arkadaşlar bu bölüm böyle geçti ama.
Makyajlık yaptım. Tırnağım simit. <laughs>
Arkadaşlar üzgün, bu bölüm böyle geçiyor. Tekrar aynı şeyi söylüyorum ama.
Ee, parmağım gitti.
Gel. Bu bölüm böyle geçiyor ama bir gün konuşacağım inşallah. Bu bölüm böyle geçiyor, o yüzden özür dilerim. Bu bölüm geçip videoyu kapatıyorum çünkü çok uzun oldu neredeyse. Video kapandı değil mi? Lan video kapanmış galiba. Yok. Arkadaşlar sonra video kapanmamış. Kapandı diye çok korktum. Oo yedi dakika olmuş be. Bayağı olmuş. Şuradan bir enerji içelim mi Eco? İçelim ya.
Çek, çek.
İçelim be.
Ay verdim.
Ferah fela Lipton. Dur dur dur. Fake at bakın.
Lipton ne alaka?
Eşin geldi. Şey adın vardı ya hani. O. Lan eşin geldi diyor. Eşine bakmıyor. Açsanıza. Açmasını açma ben de. Bu kadın beni öldürdü. Arkadaşlar bu bölümü çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu çektikten sonra kapatıp diğer bölümlerde yapmak istiyorum. Şunu alalım. Dökelim. Kahvesi var. Kahveyi alak.
I'm looking forward to having my
Ve bu kahveyi alak ki ferahlamasın sonra. Eziyet çektirir. Tabii ki de arkadaşlar bir oyun. Oyun yiyeceğim. Havuza niye giremiyor? Şuraya onun şezlonguna oturacağım. İğrenç şezlong.
Aa, keyfin yerinde vallahi.
Şu an gerçekten oturdum. Evet arkadaşlar. Hayvan seni. Evet arkadaşlar. Bu benim çok uzadı. O yüzden susar mısın?
Ay, koktu.
Evet arkadaşlar bu benim çok uzadı. O yüzden görüşürüz bir dahaki videolarda. Buluşalım. Hadi öptüm. Bay bay.